Yıllardır çok şey görüp geçirdim. Benim adım Jack Frost. Kendi başıma olmayı seviyorum. Kar savaşı! Ne kural ne de sorumluluk. Kulağa çok hoş geliyor.
Merhaba dostum. Uzun zaman oldu. 68'deki kar fırtınasıydı. Paskalya pazarıydı değil mi?
Yoksa hala kızgın mısın ha?
Evet ama bu sefer başka. Çocuklar.
İşte burada Jack Frost.
Noel Baba, vay.
Umarım yetiler seni iyi ağırlamıştır.
Tabii, çuvala tıkılıp büyülü bir geçide fırlatılmaya bayılırım.
Oh, güzel. Bu benim fikrimdi.
Muhteşem dörtlü iş başında. Noel Baba, diş perisi, uyku perisi ve Paskalya kangurusu.
Nesi? Tavşanım ben.
Bizim görevimiz dünyadaki çocukları korumak. Daha önce görmediğimiz bir tehditle karşı karşıyayız.
Ne harika bir rüya. Daha güçlü ne olabilir? Korku.
Yardımın lazım.
Neden ben?
Senin içinde çok özel bir şey var. Bunu sensiz asla başaramayız. Hadi gidelim. Uykucu, uykucu, uyan.
Korkuyu yok edemezsin Jack.
Korkmuyorum senden.
Güçlerimizi birleştireceğiz.
Sen soldakileri hallet, ben de sağdakileri. Anlaştık mı?
Kanatları çırpın, korkak davranmayın.
Hadi, işte gidiyoruz.
Yaramaz listesinde miyim?
Hem de en tepede.